Bana göre ortalık iyice şenlenecek. Çünkü Zehra'dan büyük bir hamle gelir. Bu kadın öyle öyle gitmez. Tam sustu sanırsın, bir bakmışsın herkese patlamış. Belki Melike'nin geçmişiyle ilgili büyük bir sırrı ortaya döker ya da Yusuf'un kafasını karıştıracak bir şey yapar. Hazal ve Yusuf zor durumda kalır. Seher ve Berrin'in düğün gecesi yaptığı plan, Yusuf'un Melike'ye olan güvenini sarsar. Hazal da iyice diken üstünde kalır, bu kadar da üstümüze gelinmez, diye isyan eder. Kadir ve Seher arasında tehlikeli bir savaş başlar. Bu ikilinin arasındaki gizli anlaşma patlar. Seher, Kadir'i kendi oyunuyla köşeye sıkıştırmaya çalışır ama Kadir de hiç altta kalmaz. Ortalık toz duman olur. Tuna'nın vicdan azabı başını belaya sokar. Adam zaten gerçekleri itiraf etti. Şimdi herkes ondan uzaklaşır. Belki de Melike'ye yardım etmeye çalışır ama işler daha da kötüye gider. Berrin'in planı ters teper. Bak, bu kadın iyi şeyler düşünmez ama planları genelde elinde patlar. Hazal ya da Yusuf, onun yaptığı bir hamleyi ortaya çıkarıp geri teper. Kısacası, kim kime çelme takar belli değil. Yalan'ın bu bölümleri düğün gecesiyle iyice patlayacak. Drama doymuyoruz vallahi. Gelsin entrikalar, gitsin restler.